Hatırlatmak durumundayım ki terörle mücadele uzun soluklu bir süreçtir. Birçok ülke de bu meseleyi uzun bir süreç içinde çözüm yoluna koymuştur. Yılmadan, yorulmadan, taviz vermeden bu uzun soluklu süreci tamama erdireceğiz. Ama burada birlik gerekir. Burada beraberlik gerekir. İkide bir muhalefetin kalkıp bu işin sorumlusu hükümettir, iktidardır derken ortaya herhangi bir çözüm önerisi koymadan böyle bir yaklaşımı sergilemeleri yine milletimizi tahrikten başka bir şey değildir. Bunlar sadece terör örgütüne güç verir, milletimize de üzüntü verir. Bu noktada biz muhalefeti de daha duyarlı, daha dikkatli davranmaya davet ediyorum. Bugünkü olan olaylardan sonra yapılan olayları kınarken PKK'yı ve diğer isim değiştirmek suretiyle ortalarda dolaşanları terör örgütü olarak ilan edemeyenlerin bu sürece olumlu katkısı olamaz. Kimseyi kalkıp kimse aldatmaya yönelmesin. Onların ağzına barış ifadesi de yakışmıyor. Bunu da çok açıkça ifade etmem lazım. Barış gerçek anlamda barışı özleyenlerin ağzına yakışır. Barış yaşanır. Barış konuşulmaz. Bugün her zamankinden daha fazla birlik ve bütünlük sergilemek durumundayız. Bugün her zamankinden çok daha fazla şefkatle, samimiyetle, hasbilikle kucaklaşmak durumundayız. İşte bir başbakan olarak hakkımda çıkarılan internet andıcı imzası yalanını buyurun. İşte yargı açıkladı. Hiçbir zaman böyle bir andıcın altında imzası olmayan başbakan. O söyledikleri imza tamamen bölücü terör örgütüyle mücadeleye yönelik bir metnin altına konulmuş imzadır. Olayın aslı budur. Ama bunu bile çok farklı bir şekilde yorumlamak, sağa sola çekmek durumunda kalmıştır. Kim? İşte bölücü terör örgütüyle el ele kol kola dolaşanlar. Ve burada kusura bakmayın, medyayı gene duyarlı olmaya davet ediyorum.
Şu anda olan olaylardaki yaklaşımda daha duyarlı davranmaya davet ediyorum. Çünkü bugün suçlamak, eleştirmek, hamaset, istismar ve tahrik tohumları ekmek yerine dayanışma içinde olmak zorundayız. Bugün terör örgütünü sevindirme değil, dik durma bu milletin asaletini bir kez daha sergileme günüdür. Türkiye'nin büyümesini, Türkiye'nin huzur, kardeşlik ve demokrasi içinde bir küresel oyuncu olarak asaletle yükselmesini hiç kimse ama hiç kimse engelleyemeyecektir. Bir kez daha şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyorum. Şehit yakınlarına, Türk Silahlı Kuvvetlerimize, aziz milletimize bir kez daha başınız sağ olsun diyorum. Ve yaralılarımıza acil şifalar diliyorum. Teşekkür ediyorum.